Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun konusunu söylüyorum. Yeşile basmama challenge. Yeşile basmadan evime gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar, yeşile basmamam gerekiyor. Yeşile bastığım gibi video biter. Yeşile basmadan evime gidince video bitiyor. Evet, o zaman videomuz başlasın. Ama ilk öncelikle kuralları söyleyelim. Kurallar: kesinlikle araç kullanmak yasaktır. Ve 3 kere uçurtma kullanma hakkımız var. Evet, o zaman videomuz başladı. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı atlıyorum. Gördüğünüz gibi burada domuzun arkasında bir yeşil bir şey var. O yüzden hemen dokunmadan hemen hızlı hızlı geçiyorum. Evet, gidiyorum. Burada yeşile değmeden geçmem gereken bir yer var. Piyano. Arkadaşlar, şuradan geçiyorum. Yandaki yeşile de değmemem gerekiyor. Değmedim. Şimdi arkadaşlar buradan uçurtma kullanacağım. Şuradan hemen uçurtmamız nerede? Burada. Evet arkadaşlar, uçurtmamızı aldık. Buradan atlıyoruz. Ve denize girdik. Evet arkadaşlar, denizin içinden yüze yüze gidiyoruz. Şimdi burada karaya çıkmayacağız. Arkadaşlar, karaya çıkmadan nasıl uçacaksın diyeceksiniz. Buradaki karaya çıkacağım. Gördüğünüz gibi değmiyorum asla. Bakın, mavi ve gri, gri tonlarında bir şey değiyorum. Şimdi buradan uçurtmayla bir yere daha atlayacağım. Birinci uçurtma hakkım bitti. Şimdi ikinci uçurtma hakkımı kullanıyorum. Kullandım. Bu zıplatma şeyini atladım. Buradan hemen evime doğru. Evim nerede benim? Burada. Buraya geldim. Evet. Hemen evime doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci uçurtma hakkımı da kullandım. Sırada üçüncü uçurtma hakkımı kullanmak var.
Evet. Üçüncü uçurtma hakkımı kullandım. Ve videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. <laughs> Yanlışlıkla eve de girdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ben normalde bu videoyu kuzenlerimle beraber çekecektim arkadaşlar. Ama kuzenlerimle çekemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.